Sevgili Antakyalılar, önce şunu söyleyeyim. kırk yedi yıl sonra parti girdiğimiz ilk seçimde söz verdiğimiz gibi birinci parti oldu. Bunu ben söz verdiğimde millet şöyle diyordu: Ecevit gibi bin dokuz yüz yetmişlerde girdiği ikisi yerel, ikisi genel, dört seçimden de birinci çıktı. Hedefimiz bizim de girdiğimiz her seçimde partimizi birinci çıkarmak. Çıkaramazsam ben genel başkanlığı bırakırım diyordum. Deme böyle dediler. Dedim diyeceğiz ki birinci olacağız. İlk girdiğimiz seçimde birinci parti olduk. Şimdi iktidara doğru yürüyoruz. Diyorlar ki nasıl olacak iş? Nasıl olacak biliyor musunuz? Bir hafta boyunca bütün illerde programınız olacak. Hatay'da sabahtan akşama programınız olacak. Antakya ilçesine sadece bir sebeple beş dakika uğrayacak olacaksın ve esas yayınlanacak, konuşulacak konuşman bundan yarım saat önce bir başka yerde olacak. İlçeye bir fotoğraf asmaya geleceksin. Seni ilçenin önünde yolu kapatacak kadar kalabalık bekleyecek. İşte bu olursa parti iktidar olacak. Partinin iktidar olacağı sizin heyecanınızdan, sizin sevincinizden belli. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Bir partinin iktidar olacağı genel başkanı milyonlarca lira verilmiş büyük, lüks, güzel hazırlanmış sahnelerde konuşmasından belli olmaz. Partinin genel başkanı iskemlenin üstünden binlere konuşuyorsa parti o zaman iktidara gidiyor. Parti iktidar olacaksa genel başkan portakal kasasından kürsü yapar, oradan konuşur, binlere konuşur, o zaman o parti iktidar olur. Ben buraya niye geldim? Ben Antakya İlçe Başkanımız, Antakya İlçe Başkanımız ailesi depremde enkaz altında kalınca biricik eşi yoğun bakımda yatarken gittiğimde bir gün bana dediler ki sürekli sağlık durumlarıyla ilgilendik, takip ettik, iyi olduklarını duyduk. İlçe başkanım bana dedi ki, başkanım dedi, size dedi bir Atatürk resmi var. Binamız yıkıldı, ilçe binamız yıkıldı. Bu Atatürk resmini size emanet etmek istiyorum. Ben de dedim ki o resmi alırım. Siz ne zaman Antakya ilçeye geçerseniz gelir kendi ellerimle asarım dedim. O resmi asmaya geldim.
Allah bir daha ne Cumhuriyet Halk Partisi'ne, partimize, hiçbir partiye enkaz altında kalmış bir ilçe binası, enkazın altında kalmış bir parti tabelası göstermesin. Bir daha böyle büyük acılar görmeyelim. İnşallah partimizi, binalarımızı hep dimdik ayakta, partimizi de iktidarda görelim. Biz de Hatay'la gurur duyuyoruz. Biz de Hatay'la gurur duyuyoruz. Biz, Hatay bizim için şu demek, Hatay Atatürk'ün vasiyeti demek. Hatay Atatürk'ün emaneti demek. Biz bu emanete gözü gibi bakan bir partiyiz. Bundan sonra da gözümüz gibi bakacağız. Bütün Türkiye'de büyük bir başarıyı kazandığımız otuz bir Mart seçimlerinde sadece ve sadece elimizdeki büyük şehirlerden bir tek Hatay'ı kaybettik. Orada hiçbirimiz masum değiliz ama büyük bir ders aldık. Bundan sonraki süreçte Cumhuriyet Halk Partisi olarak Hatay'ı bir daha geri vermemek üzere Hatay Büyükşehir'i kazanacağız. Hiç merak etmeyin. Atatürk'ün iki büyük eseri var. Biri Cumhuriyet, biri Cumhuriyet Halk Partisi. Atatürk'ün bir tane emaneti var. O da Hatay'dır. Ona sımsıkı sarılacağız ve bir daha bırakmayacağız. Kimse moralimizi bozamaz. Bundan sonra hepinizin bildiği gibi ahlaki üstünlük bizde. Cumhuriyet Halk Partisi'ne laf edenleri nasıl Hatay insan içine çıkamaz hale getirdi gördünüz. Psikolojik üstünlük bizde. Allah sizleri eksik etmesin. Çoğunluk enerjisi bizdedir. Hep beraber iktidara yürüyoruz. Bundan sonra Cumhuriyet Halk Partisi olarak Hatay'a gösterdiğimiz ilgiyi, alakayı arttıracağız. Elimizden geleni yapıyoruz. Bütün engellemelere rağmen devam edeceğiz. Elimizdeki belediyelerde bütün zorluklara rağmen en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Onlara büyük şehirlerimizde, kardeş belediyelerimizde destek oluyoruz. Olmaya devam edeceğiz. Ve önümüzdeki seçimlerde Hatay'da da Türkiye'de de birinci parti olacağız.
Hem milletvekili sayımızı arttıracağız. Öyle üçle, dörtle, beşle yetinmeyeceğiz. Hem büyük şehri alacağız. Hatay'ın bütün ilçelerine, Hatay'ın ve Türkiye'nin iktidarına Hatay'da hazır olsun, partimiz de hazır olsun. Ben şimdi buradan Cilve Gözü'ne gidiyorum. Orada da, orada da hem soruna dikkat çekmek, hem Suriye'de yaşananlara sizden bize hep bu talepler geldi. Biz Suriye'de Türkmenleri de seviyoruz, Arapları da seviyoruz, Kürtleri de seviyoruz, Suriye'de Sünnileri de seviyoruz, canımız kanımız Alevi akrabalarımızı da çok seviyoruz. Suriye'de Kürdüyle, Türkmeniyle, Arabıyla, Alevisiyle, Sünnisiyle, Dürzisiyle herkesi kucaklayan bir anayasa, tam bir can ve mal güvenliği ve kimsenin korkuyla yatağa girmediği, Hatay'da da kimsenin aklının Suriye'de, Lazkiye'de kalmadığı yarınlar için var gücümüzle mücadele ediyor. Buradan ilan ederim ki ben Manisalı, bir anneannesi Selanik'te, dedesi Üsküp'te doğmuş bir evladınız olarak ilan ederim ki Hatay'daki de Suriye'deki de bütün Arap Aleviler benim öz be öz akrabamdır. Öz be öz akrabam. Ayrıca, ayrıca, ayrıca Hatay'da yaşayan her Sünni kardeşim de, Hatay'da yaşadığı gibi Suriye'de yaşayan bütün Sünniler de, Doğu'da, Güneydoğu'da yaşayan ya da Suriye'de yaşayan bütün Kürtler de öz be öz akrabamızdır. Biz kardeşliğin, barışın ve kardeşçe yaşamanın partisiyiz. Bize Antakya ile Defne bize öğretir ki Hatay tüm medeniyetlerin bir arada olduğu, Hristiyanla Müslümanın komşuluk yaptığı, Alevi ile Sünni'nin kardeş olduğu bir memlekettir. Hatay bütün insanlığa örnek olsun. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi ayrı ayrı kucaklıyorum. Sağ olun, var olun.
Efendim, defne sabunu hediye ettiler. Bu sağlıklı el yapımı.
El yapımı defne sabunlarını da aldık. Ayrıca Hatay ipeğinden kravat hediyenizi aldık. Bana verdiğiniz tüm hediyeleri aldım ve hepinizin selamını Ankara'ya, bütün Türkiye'ye taşıyacağım. Hepinizi bütün Türkiye çok seviyor. Bütün Hatay'a selam olsun.